Hey merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Ben bugün sizlerle dev çukuru aşağı atlayacağım arkadaşlar ve oradaki Creeper'larla, mutant Enderman'lerle hepsiyle kapışacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atıp zil bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olduktan sonra hemen yandaki zil bildirimlerini de açarsanız bizim videolarımıza ilk siz haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu arada hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz aşağıda bir sürü sandıklar var ve bu sandıkların içinden her birinden farklı farklı şeyler çıkıyor. Ben de bunlara özellikle şey olsun diye arkadaşlar böyle yanımda fazladan eşyalar falan götüreceğim. Sıkıntı olursa silah çıkartacağım arkadaşlar. Yani gerçekten ben de korkuyorum. Bakalım ne olacak. Hemen böyle 2-3 tane şey yazalım da arkadaşlar, korkuyorum çünkü. Vallahi hadi bismillah, şunları takalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim taktık. Ve siz de abone olup like attıysanız arkadaşlar ve siz de hemen yorum yaptıysanız arkadaşlar hemen geri başlıyoruz. Şimdi şuradan inelim arkadaşlar. Bakalım şurada, Allah bismillah, şurada ne olacak lan? Şurada ne oluyor? Hadi bakalım, gel lan buraya. Aha, burada bir tane mutant enderman çıktı arkadaşlar. Ve bu arada size bir şey söyleyeyim arkadaşlar, kuralımız var. Her sandıktan ne kadar yumurta çıkıyorsa o anda aynı anda koymamız lazım arkadaşlar. Tek tek olmayacak. Bunu da unutmamamız lazım. Aynı anda koyacağız. Allah geldi gitti. Niye? Çünkü difficulty arkadaşlar. Neyse buraya atladık artık. Burası geçti, kurtulduk. Çaktırmayın arkadaşlar, çaktırmayın. Şimdi şunu alalım. Koy abi. Allah, dur bir saniye, bir saniye. Aha tam saldırmıyormuş bize arkadaşlar. Allah Allah, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Lan gelemedi. Allah lan arkadaşlar manyak lan bu. Lan hala aşağıda devam ediyor arkadaşlar. Oha. Bir saniye, bir saniye, şunu yemem lazım ben, yoksa ölürüm. Hemen yemem lazım arkadaşlar. Yedim. Bunu nasıl öldüreceğiz? Bu manyak beni arıyor arkadaşlar. Şunu şöyle bir öldürebilir miyim? Lan bir saniye. Allah! Yine creeper bir şey attı arkadaşlar. Ah, bir şeyler atıyor. Ulan sen kimsin lan? Hayırdır lan? Hayırdır? Allah! Oğlum bu ne? Bu ne? Lan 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 lan, yürü lan. Arkadaşlar silah lazım, silah lazım. Ulan silah lazım. Öldürdük. Lan beni aşağı çekiyor arkadaşlar. Allah! Oğlum ne oldu lan? Arkadaşlar map'e ne oldu? Oha! Da başlar başlamaz arkadaşlar dakika daha 2. 2. Ya yediğimiz olaylara bak ya. Lan oğlum ne oldu oğlum lan? Silahımızın mermisi kalmadı artık var ya sıkmaktan. Şuraya bakın arkadaşlar ya, map'in yarısı gitti zaten. Şuraya bakın. Ben buradan gizli kapılar falan yapmıştım ya. Ya zamanında gizli kapı yapıp yukarı çıkmıştım arkadaşlar. Hatırlayanlar like atsın ya. Ulan nasıl ineceğiz buradan? Hop indik. Aha burada bir yumurta buldum arkadaşlar yine. Oha, karşıma yumurtalar falan çıkmaya başladı. Şunları atalım arkadaşlar.
Şunu da at. Oğlum bunlar ne ya? Eyvah, bu seferki ne? Spider Pig diyor arkadaşlar. Lan bu ne? Bu atlayamaz ki değil mi arkadaşlar? Atlayamaz. Aynen. Aha yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor. Gel lan buraya. Aha sinirlendi. Allah! Allah! Oğlum ödüm koptu lan. Gel lan buraya. Seni burada... Lan bekle, sen aşağıda dur. Abi neler oluyor arkadaşlar? Ben artık korkmaya başladım gerçekten. Şuraya koyup hemen kaçmam lazım. Bu neymiş? Ama bura lan. Gel lan. Aha. <laughs> Arkadaşlar bu bir şey yapamıyormuş. Tamam, bunu ben şimdi kılıçla öldürebilirim. Lan gel lan buraya. Gel lan, aşağı atacağım hatta. Örümcekle kapış lan. Hadi bakayım öl. Aa, düştüğü yer kar oluyor arkadaşlar. Oha, bundan bir şey çıkmadı. Ama bunun bir olayı vardır da arkadaşlar. Şu an bu kendisi gösteremedi yüksek ihtimal. Korkuyorum vallahi artık. Abi mutant skeleton geldi arkadaşlar. Dünyanın en sıkıntılı yaratığı. Allah, yanlış yere koydum. Yanlış yere koydum. Aha aha, beni aşağı düşürürse var ya yanarız. Öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan. Aha vuramıyor arkadaşlar buraya. Aha vuruyormuş lan. Lan nasıl vuruyorum lan? Oh. Şöyle. Aha kaçırmıyor da lan. Oha, parçalarını ayırdım lan hepsini. Kemiği aşağıda ne oluyor? Aşağıda kapışmıyorlar ya. Şöyle şunlara bir şey atayım mı arkadaşlar, bakayım. Aa, kafasına attım hayvanın. Aha kaçtı. Yürüdüğü yer kar oluyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Allah! Bir tane sekme atladım arkadaşlar hemen. Lan. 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 Lan çık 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 çık. Aşağıda bana bakıyorlar arkadaşlar. Allah. Çık oğlum çık. Haha, ölüyordum az kalsın. Aşağı düşüyor değil mi o merdivenler? Aynen. Aynen abicim. Arkadaşlar vallahi çok korktum. Oh. Şurada mutant skeletonu öldürdük. Yukarıda. Burada ne var? Ana! Oğlum 3 tane var. Daha devamı yukarıda var arkadaşlar galiba. Biz buraya daha gelmeyecektik. Bakayım. Şuraya da çıkalım arkadaşlar. Ben bayağı korkmaya başladım. Hah, burayı açmışız. Sıra burada. Abi 3 tane şey çıktı ve bu gerçekten çok sıkıntı abicim. Bu gerçekten bizim için çok sıkıntı. Tolga Dizdar ailesi, bu gerçekten bizim için sıkıntı. Şimdi 1'e basıyoruz. Şunları atalım abi. Bayağı bir şey olacak burası. Karnevan olacak arkadaşlar. Çekirdek kolayı hazırlayın. Ben mevzuya giriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Şunlar şuraya gelsin. Şunları şöyle bir sıraya alayım arkadaşlar. Lan bismillah. Hadi bismillah. Gel buraya. Allah. Allah. Lan koyamadım bunu. Lan şunu da koy. Oğlum bu ne? Allah, creeper'lar aşağı düştü.
Aha, Enderman hareket edemiyor arkadaşlar. Sıkıştı. Boynu sıkıştı. Hareket edemiyorken öldürelim onu. Hadi öl öl öl. Ne oldu lan ona? Allah! Arkadaşlar! Allah! Lan! Oğlum! Bu ne? Creeper! Lan Creeper! Bırak beni! Allah! Lan beni bir şey çekiyor arkadaşlar. Öldürdüler. Arkadaşlar ben hayatımda bu kadar taktiksel bir çalışan moblar görmedim arkadaşlar. Bu ne? Oğlum ölüyordum. Öldüm lan. Ölüyordum da hatta. Allah! <laughs> Taktiğe bak. Lan arkadaşlar olaya bakın ya. Bak şurada olan oldu zaten ya. Gelen geldi başımıza. Aşağısı yine kırıldı abi. Aşağısı sürekli kırılıyor. Gitgide de aşağı düştük arkadaşlar. Bakalım şurada ne oldu? Olay burada gerçekleşti sanırım değil mi arkadaşlar? Evet. Olay burada gerçekleştiyse artık... Aha! Arkadaşlar bu reis bana niye vurmuyor? Ben bu reise acıdım. O yüzden vurmayacağım. Aha, Ender gözü. Arkadaşlar bakın Ender gözü geldi. Çok iyi. Çok iyi. Ben bunu fight'te şimdi kullanırım. Abi bundan ne çıkacak çok korkuyorum ya. Ben şunları bir yiyeyim de. Belki de... Aa! Aa bu buradaymış arkadaşlar. Bu sıkışmış, buraya çıkamıyor mu? Ana! Bir canı var diye saklanmış arkadaşlar. Gördünüz mü çakalı? Şimdi beklesin onlar. Şimdi beklesin. Şunu al. Şuraya koy. Allah, buraya değil. Şimdi sandığı bırakalım arkadaşlar. Ben şu an gerçekten korkmaya başladım. Hepsini aynı anda koyacağım arkadaşlar. İnşallah bir işimize yararlar. Allah. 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 Ve Allah. Ve Allah arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Lan silah alamıyorum arkadaşlar. Bir saniye, şarjör bitmiş. Lan lan gel lan buraya. İlk önce şunu öldürelim arkadaşlar. Creeper sıkıntı. Creeper sıkıntı. Şuradan şöyle kaçalım. Allah. Lan. Aha. Hepsi birbirine saldırdı. Moblar birbirine saldırdı arkadaşlar. Allah! Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oh. Aa, mutant Creeper da çıldırdı. Arkadaşlar. Ya ben böyle bir şey <laughs> görmedim. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Aşağıda ne oluyor oğlum, ne oluyor? Elimde bir tane de fazladan yumurta kaldı. Arkadaşlar bakın size bunu ilk defa göstereceğim. Size bunu kimse gösteremez. Bakın hop. Gördünüz mü? Abi aşağıda ne oluyor arkadaşlar? Bu zamana kadar çektiğim en zevkli videolardan bir tanesi olabilir. Aha. Aha. Bu ne lan? Toprağa kazıp gidiyor arkadaşlar. Allah. Lan beni aşağı çekiyor. Arkadaşlar aşağı çekme özellikleri var bunların. Bu ne? Of. Arkadaşlar diğeri de yukarı çıktı, gördünüz mü? Aha. Tekrar doğdu. Lan dur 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 dur, bir saniye bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Öleceğim. Gel lan buraya. Heh, gel lan buraya. Arkadaşlar bu ölmedi, bayıldı. Kalksın yine sıkacağım kafasına. Gel lan buraya. Kalksın bir daha.
Kalk lan. Kalkmıyor arkadaşlar. Kalk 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 kalk. Ya arkadaşlar gördünüz mü Tolga Dizdar'a bulaşmanın sıkıntısı işte. Ya bir tanesi toprağa kazıp yukarı çıktı arkadaşlar. Onu gördünüz mü siz? Dur bakayım spam kill çekeyim arkadaşlar. Lan biri geldi. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? <laughs> Her videoda olduğumuz gibi yine hapşurduk arkadaşlar. Ama bir şey diyeceğim. Bir yerde yaratık sıkıştı kalmış arkadaşlar. Onu duyuyorsunuz herhalde siz de. Bakın arkadaşlar biraz sonra şöyle inelim de. Bakın biraz sonra duyacaksınız siz de. Aa gitmiş. Arkadaşlar burada bir ses vardı ama gitmiş arkadaşlar. Neyse videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Zombie Craft serisinin devamı için de aşağıda yorumlarda kısmında gösterebilirsiniz. Abi gelsin, abi gelsin, tatilcraft gelsin, abi şu gelsin, abi şu gelsin, abi bu gelsin, abi bu gelsin, abi bunu çek, bunu çek diyebilirsiniz. Ben kaçtım. Görüşmek üzere. Ben Tolga Dizdar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben kaçtım. <laughs>